Konuğumuz geldi.
Konuğumuz geldi efendim.
Konuğumuzu.
Şu kadar hallerini biliyoruz.
Gayet böyle şık havalı.
Gözümüzün önünde büyüdü desek abartmış olmayız. Sihirli annemin Tuğçe'si efendim. Son dönemde biz onu özel hayatıyla, biten evliliği ve barışmasıyla konuşuyoruz. Damla Ersubaşı.
Evet. Damla'da bir deri bir kemik
Damla.
Ben gene evet kilo verdim.
kalmış.
Gel Damlacığım, gel
<laughs>
<laughs>
canım benim.
Hoş geldin.
Günaydın. Hoş bulduk.
Damla, sen de mi o akıma uydun?
Yine ben. <laughs>
Kazağın üzerine saat takma akımı
Ya öyle bir akım varmış da ben aslında şöyle sosyal medyadan gördüm evet ama hani akım olarak olduğunu bilmiyordum.
gördüm.
Hoşuma gitti, yaptım.
Aa, Neslihan Atagül'ün öyle bir fotoğrafı var. Geçen hafta hatta konuşamadık.
Onu görmemiştim.
Aa, aynısı böyle senin gibi o saatten.
Ya.
Bayağı pahalı o saatten takmıştı o da.
İyi güzel beğenmişim, güzel yapmış.
Pahalı saat takıyorsan bir de sosyal medyadan paylaşacaksan illa bir göstermen gerekiyor zaten.
Hele hele kışın bu işler çok zor. Çünkü yazın tişört giyiyorsun açıkta.
Evet.
Kışın almışsın yüz binlerce dolarlık saati kazağın altında kalmış. Olacak iş mi?
Olacak iş mi?
Bak geldi.
Pırlanta kolye. Heh, canım benim bak. Bir de onun kazaksa bol bir kazak bir de.
Görmemiştim ben.
Onun üzerine
Ona göre kazak seçiyorsun.
Evet.
sıkıştırmış.
Evet.
Hayır, sıkıştırmış.
Güzel durmuş ya, beğendim.
Burada büzgü yapmış kazak.
Evet.
Bu da yeni moda.
Güzel. Ben de sevdim, yaptım onu.
Şimdi Pelin Karahan'dan bahsediyorduk. Pelin Karahan'ın ve senin sosyal medyadaki paylaşımların sizi ikiz kardeş yaptı.
Evet, benzetiyorlar.
Biliyor musun? Benzetmenin ötesine geçtiniz <laughs> bu karelerle.
Hı hı, benzetiyorlar.
Sen Pelin Karahan'ın bu fotoğrafını gördüğünde ne düşündün? Acaba Pelin Karahan seni görünce ne düşündü?
Bunu gördüğümde bana da atmışlardı bunu sosyal medyadan.
Sen kendin mi sandın acaba?
Acaba dedim evet ya bir benzettim böyle ikimizi. Evet benziyoruz dedim. Hak verdim söyleyenlere.
Ailende sana Pelin Karahan kadar benzeyen birisi var mı?
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok, ablamla bile belki bu kadar benzemedik yani.
Aa, ne kadar benziyorsunuz buralarda.
Evet. Ama saçlarını ben çok beğendim. Çok yakışmış.
Aa, çok güzel.
Çok yakışmış.
Kesinlikle.
Kızımız da güzel zaten.
Çok güzel, çok. Çok güzel.
Bak burada mesela bu saç rengi nasıl güzel duruyor.
Çok yakışmış. Benziyoruz değil mi?
Gerçekten kardeş kadar benziyorsunuz birbirinize.
Benziyoruz, evet.
Çok, çok, evet.
Ama Kavak Yelleri zamanında da o zaman bizi benzetiyorlardı.
Evet.
Evet, Damla 4 yıllık eşin, iki çocuğunun babası Mustafa Can'dan geçen yıl öfkesini kontrol edemiyor gerekçesiyle boşandın. Aradan bir yıl geçti ve barıştın.
Barıştık.
Nasıl barıştınız? Ve nasıl affettin onu?
Şöyle, ya şimdi aslında gerçekten hiçbir hata tek taraflı değil. Yani onun da mutsuz olduğu konular vardı benimle ilgili, benim de onunla ilgili. Ya biz ortak noktaya varamıyorduk ve anlaşmazlıklarımız çoktu evliliğimiz boyunca. Sonrasında aslında iki taraf da hani hatayı ya da işte yanlışını fark edince bu çok böyle hani bilinçli olarak olmadı belki ama çok kendiliğinden gelişen bir barışma oldu bizimki.
Bunları fark ettiğimizde bir işte terapiye gitmeye karar verdik ve bu bizi çok iyi etkiledi. Bu şekilde barıştık.
Bir evlilik terapisine başladınız.
Evet, çift terapisine başladık.
Çift terapisine başladınız.
İkimize de çok iyi geldi.
Ne önerdiler?
İkimiz de hatalarımızı gördük.
Nasıl bir yol izlediniz orada?
Şöyle, biz aslında ikimiz de hatalarımızı gördük ve biz baktığımızda aslında biz Mustafa ile konuşamıyormuşuz. Yani konuşup belki o zaman konuşsak sorunlarımızı çözebilirdik ama konuşamadığımız için işte sorunlarımız büyüdü ve boşanma noktasına gelmiştik.
Peki senin onda, onun sende affedemediği şeyler neydi?
Ya şöyle, aslında ben böyle çok fazla geçmişi hatırlayan ya da böyle hani kendi hayatıma da dahil eden biri değilim.
Kurcalayan.
Unutmayı tercih ediyorum. Bu her şeyde böyle, arkadaşlarımla olan ilişkimde de, herhangi bir şeyde de.
Hı.
O yüzden şu an böyle hani kötü bir şeyi de hiç aklıma getirmiyorum.
Hayır, yani eşinle anlaşmazlığa sebep olan neydi?
Aklımda kalan Mustafa sinirliydi.
Evet,
Öfkesini kontrol
Sinirliydi.
öfkesini.
O evet, işinde de böyleydi, günlük hayatında da böyleydi.
edemiyordu.
Sinirliydi.
Yani fevri ve bağırıp çağırıyor mu?
Fevriydi, fevriydi.
Ne yapıyor?
Yani işte sinirini belki benimle konuşmayarak o da benden çıkarıyordu. Surat asıyordu. Ben de ona surat asıyordum belki. Bu şekilde anlaşmazlıklarımız oluyordu bizim.
Hı.
Peki barışmak için şartların oldu mu?
Ya öyle bir şartım olmadı. Şu oldu tabii ki, işte birlikte bu süreci, bu tedavi sürecini birlikte devam ettirmekti. Ya onun da aslında beklentisi buydu benden.
Peki değişti mi?
Değişti.
Nasıl anladın değiştiğini?
Çok değişti. Yani Mustafa zaten
Hep şey derler çünkü insan 7'sinde neyse 70'inde de odur.
ya öyle bir şey olduğunu...
Huyunu suyunu filan çok fazla değiştiremezsin.
Ama isterse değiştirir ve Mustafa istedi. Kendisi de bu öfkeli halinden kurtulmak istedi.
Peki bu sorunu yaşayan çiftler belki izliyorlardır.
Hı hı.
Gittiğinizde neyle karşılaşıyorsunuz?
Her şeyle yüzleşiyorsunuz.
Hı.
Hani şey oluyor mesela, hata bende değil, kesinlikle karşı tarafta. Kadında da oluyor bu, erkekte de oluyor. Kesinlikle hata karşı tarafta ama o terapi aslında o kadar iyi geliyor ki ve ben hakikaten tavsiye ediyorum. Böyle sorunlar varsa çiftlerin arasında yüzleşiyorsunuz. Diyorsun ki evet ya, ben de aslında kalbini kırmışım ya da üzmüşüm ya da hata bende de varmış. Ya bunu kabullenmek bence çok güzel bir şey. Bu hani şey değil ki ben hiçbir zaman hayatımda kin tutmadım insanlara. Hiç kimseye.
Hı.
Ama niye insanlar bu kadar kin dolu yaşamak istiyor? Ben bunu hiç çözemiyorum.
Çünkü barışmana insanlar çok şaşırdılar.
Evet.
Özellikle sosyal medyada inanılmaz yorumlar yazdılar.
Evet, çok şaşırdılar. Hı hı.
Şunu yazanlar da var. O el bir kere kalktığı zaman her zaman kalkacak. Damla kendine gel. Bu adam yine öfkesini kontrol edemeyecek şeklinde yorumlar yazanlar oldu.
Şimdi ben hiçbir zaman Mustafa beni dövdü, Mustafa bana şiddet uyguladı diye bir açıklamada bulunmadım.
Hı. Hı.
Bazı çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığını da her zaman söyledim. O yüzden ben böyle bir şey söylemediğim halde beni bununla itham edenler de oldu. Şimdi ben her görüşe saygı duyuyorum.
Hı.
Yani evet, barışmamıza şaşırmış olabilirler. Belki kendilerince istememiş olabilirler ama bunu güzel bir üslupla söylerlerse olabilir.
Hı.
Çünkü bu herkesin kendi düşüncesi. Herkesin kendi fikri. Buna hiçbir şey demem. Benim takıldığım tek nokta hakaret içeren ve işte bu ya da aşağılayıcı şekilde yazılan şeyler.
Ne en çok canını acıtan ne oldu?
<clears throat> İşte beni başka birine benzetiyorlar. Hani işte ben affetmişim her şeyi de başka bir kadından örnek veriyorlar.
Şey mi? Neydi kızın adı? Aa, unuttum.
Kibariye'ye işte.
Berfine.
Ha,
Berfine mi?
Yok yok hayır hayır.
Kibariye'ye benzetiyorlar.
Ha, Kibariye'ye benzetiyor.
İşte yok benim kocam yapmaz etmez falan. Ya öyle bir durum yok ki. Hani insanların bu kadar gerçekten kin dolu olmasını ben anlamıyorum.
Peki insanların bunu yazmasına sebep olan bir fotoğrafın da yayınlandı. Arkadaşlarımız tekrar getirsinler.
Hı hı.
Buradaki mesele neydi?
Burada
Şiddet gördüğün öfke sonucu bir şeyler olduğu iddia edildi.
öyle bir şey asla yok. Yani şu an hala korkudan dişçiye gidemedim. Bu dişim kırıldı benim şurada. Ve o iltihap yaptı. <laughs> Yani bunu size daha sonra yayından sonra gösterebilirim.
Hı.
O iltihap yaptı. Bütün yüzüm şişti. Gözüme kadar.
Evet.
Ya hiç alakası yok.
Şimdi sen bunu anlatınca aklıma yıllar önce ekranların sempatik bir ismi vardı. O da böyle çok varlıklı bir aileye gelin gitti. Aile içi şiddet var o evlilikte de, artık boşanma noktasındalar ama dışarıya karşı belli etmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Gözü dudağı patlamış.
Hı.
Telefonla aradığım zaman bana şöyle söylemişti. Çok iyi hatırlıyorum. Ben bunu haber yaptım. Telefonda aradım.
Hı hı.
İşte böyle böyle olmuş, işte eşiniz size şiddet uygulamış dediğimde, hayır, mutfak dolabını açarken aniden açmış ve dudağına gelmiş, gözüne gelmiş demişti. Sonra işte neyse ki gerçekler eninde sonunda ortaya çıkıyor. Boşanırken hastaneden aldığı darp raporlarını da mahkemeye delil olarak sunmuştu. Sen şimdi bunu söyleyince bir anda oraya gitti.
Oraya yok hayır, bizim hiç öyle bir şeyimiz olmadı. Bu da gerçekten yani hani bir haftaya yakın falan ben böyle sol tarafım şişti. Ay, uyanıyorum her gün biraz daha şişiyor. Uyanıyorum her gün biraz daha şişiyor. Ya story de çekmem gerekiyor. Ben de tam o dönemde kendi markamı kurmuştum. İşte onun tanıtımını yapmam lazım falan. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Yüzüm gözüm şiş. Gözüm küçücük kaldı artık. Yani öyle bir şey olsa herhalde tek taraflı bir darbe almazdım diye düşünüyorum.